Merhaba güzel yurdumun fakir insanları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden pazar, pazarı da yedik. Güzel bir hafta sonu geçirdiniz. Enerjimiz yüksek. Haftaya güzel başlıyoruz. Mesela. <laughs> Neyse arkadaşlar, Adana'da A K P stadyuma fakir ve aç A K P'lileri doldurmuş. Stadyumda kelle başı birer tane kumanya dağıtmış. Giren size girmiş. Videomuza geçelim. Deva Partisi'nden Ali Babacan'ın K H K çıkışı K H K'lıları heyecanlandırdı mı bilmiyorum. Diğer açıdan baktığımda Ali Babacan diyor ki efendim e, hakkında dava açılmış ya da açılmamış, bir şekilde beraat etmiş. E, bunların hepsini iade edeceğiz. Tamam mı? Göreve iade olacaklar. E, diğer açıdan düşündüğümde de diyorum ki Sayın Ali Babacan, muhalefet olarak siz diyorsunuz ki, yani geneli muhalefetin, bu ülkede adalet yok, hukuk yok. Bir an önce adaletin ve hukukun gelmesi lazım. Diğer açıdan diyorsunuz ki bu savcılar, bu hakimler Tayyip'in savcıları, Tayyip'in hakimleri A K P tarafından atanıyorlar. İşte şu FETÖ'cüymüş, şu hakim şucuymuş, bu hakim bucuymuş. E, bunların vermiş olduğu beraat kararlarını onaylıyorsunuz. Beraat vermediklerini de K H K'lı deyip cezalandırıyorsunuz. Neye göre beraat ediyor? Neye göre etmiyor? Mesela iki kişi, ikisi de bankasıya para yatırmış. Ahmet'i beraat ettirmişler, Mehmet'i beraat ettirmemişler. Ahmet'i neye göre beraat ettirmişler? Mehmet'i neye göre beraat ettirmemişler? Yani biz nasıl bu işin içinden çıkacağız? Veya siz nasıl bu işin içinden çıkacaksınız? E abi yani Ali Babacan dışında da K H K'lı diyen yok. K H K, K H K diyen yok. Ya bunlar siyasetçi kardeşim. Siz birer oy potansiyelisiniz ya. Oysunuz ya. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla, akrabalarınızla birer oy potansiyelisiniz. Tabii ki diyecek. E Y T gibi düşünün. Yıllarca Tayyip E Y T, E Y T deyip deyip duruyor. Çıkarttı mı, çıkartmadı mı? Ha, anketler biraz daha kötü gelirse seçime doğru çıkartacak diyorlar. Öyle bir kulis bilgisi var ama ne kadar doğru bilmiyoruz. Ben hiçbir zaman bu siyasetçilere güvenmem. Çünkü on beş Temmuz'dan sonra ülkeyi iki başlı kartal yönetiyor. Bir tarafta Tayyip, diğer tarafta da kimin olduğu belli değil. O kimin olduğu belli olmayan taraftaki güç bütün haksızlıkları, hukuksuzlukları, adaletsizlikleri yapıyor. Ama Erdoğan'ın kontrolünde yapıyor. Tamam mı? Erdoğan da bunu biliyor. Şimdi bu güç yarın öbürsü gün Erdoğan gittiğinde gelenlere ülkenin yönetimini devredecek mi? Ya da gelenler bu güce hesap soracak mı? Bu güç ne kadar güçlü bilmiyorum.
Hani bilmediğim için de ha Erdoğan'dan sonra gelecek olan yönetim ya bu gücü yıkar ya da bu güç Erdoğan'dan sonra gelecek olanlara koltuğunuzda oturun, biz ne dersek o olacak der. Belki biraz saçma gelebilir size. Belki ya böyle bir şey olur mu? Valla ben böyle düşünüyorum. Niye? Akıl benim aklım. Size ne kardeş? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Trabzon'da Trabzonspor taraftarı tarafından yuhlanmıştı. Günlerden cumartesi. P T T birinci Lig'den Süper Lig'e çıkan Ankara Gücü. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay taraftarlarla buluşmak istiyor, şampiyonluk kutlamalarına katılıyor. Fuat'ın eline mikrofonu veriyor, sahneye itiyorlar. Fuat sahneden taraftarlara sesleniyor. Arkadaşlar! Taraftarlar yuh diyor. Arkadaşlar! Taraftarlar yuh diyor. Arkadaşlar ama istifa et lan yuh. Ya bir dinleyin. Size yeni stat yapacağız. Yuh. Bir tarafta çıkan haberler. Efendim bunların on dokuz Mayıs stadı mı varmış? Öyle bir stat varmış. Stat yavaş mı ilerliyormuş? Yapılmamış mı? Söz verdikleri yere mi yapmamışlar? Yapmışlar ama taraftar memnun olmamış mı bilmiyoruz. Bundan dolayı oldu diyenler var. Diğer taraftan da efendim vatandaş artık A K P'li birini görmek istemiyor deyip tepki gösterenler var. Yani orada istifa et diyenler de var. Neye göre istifa et dediler, neden istifa et dediler bilmiyorum. Ama e, şimdi İçişleri Bakanı Trabzon'da, e, Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı Ankara'da. Yok ya. Sakın ha. Sakın ha. Bak vallahi kameralarla çekerler. He. Sonra bir bakmışsınız gelip evinizden polisler almış. Sakın öyle yuhlama muhlama yapmayın. Aslında mantıklı ha, olabilir. Neden olmasın? Tövbe tövbe, çarpılır marpılırız da.
Sevgili Ankara. Ankara, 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 biz size, biz size, biz size güzel bir akşamda güzel bir haber vermek.
C H P'nin Büyük İstanbul mitingi, A K P'nin Adana Festivali. Evet arkadaşlar, aynı gün, aynı saatte iki güçlü siyasi parti kozlarını paylaşıyor. Erdoğan Adana'da gençlerle buluşuyor. Kılıçdaroğlu altı yüz bin kişiyi Maltepe'ye topluyor. Evet arkadaşlar, Bir tarafta Adana'da otuz bin kişilik stadyuma üç yüz bin kişi doldurduğunu iddia eden aktroller, diğer tarafta altı yüz bin kişiyle miting yaptık diyen C H P'liler. C H P tarafı dronlarla çekilen fotoğrafları gösteriyor ve diyor ki bakın arkadaşlar, bu A K P'nin bittiğinin resmidir. Diğer tarafta Erdoğan gençlere festival düzenliyorum adı altında Adana'da Türkiye'nin her tarafından gelen Adanalılarla buluşuyor. Tabi tabi Adanalıdır zaten onların hepsi. Gençlerle bir araya gelmiş, gençlere derdini anlatıyor. Oradan Meral Akşener'e yükleniyor. Birincisi bu Meral Akşener'in Abdülhamit muhabbetini çözemedim. Yani ne gerek vardı buna? Derdini başka bir şekilde de anlatabilirdim Meral abla. Yani niye Abdülhamit'ten aldın yürüdün? Zaten bunların da dört gözle beklediği bir şeydi. İşte Menderes'i astınız, Abdülhamit'i yediniz, Erdoğan'ı yedirmeyiz falan. Diğer taraftan Kemal Kılıçdaroğlu halka sesleniyor. E, tabii C H P'liler de orada altı yüz bin kişinin olduğunu iddia ediyor. Efendim bu kare A K P'nin bittiğinin resmidir diyor. İyi de ya o kadar fazla uzağa gitmemize gerek yok. Sonuçta bu e, adamın adını unuttum ha. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Muharrem İnce döneminde daha fazla kişiyi toplamışlardı. Daha fazla kişi gelmişti. Sonucunda kim kazandı? Erdoğan kazandı, değil mi? Ya öyle miting meydanlarına fazla aldırış etmeyin arkadaşlar. Milletin canı sıkılmıştır, çıkar gelir. Heh. Hava olsun diye gelir. Veya etrafındakileri kıramaz gelir. Bu A K P'de de aynı. Neydi? elli lira veriyorlardı. Sonra yüz lira oldu. Tabii böyle böyle. Mahallelerden gençler topladılar. Herkes eş, dost, akraba. Ya A K P'li olan da A K P'nin mitingine gidiyordu. Olmayan da gidiyordu. Niye? Mahallede aman ha beni mimlemesinler. Aman şu olmasın, aman bu olmasın. E, C H P için de aynısını düşünebiliriz. Veya diğer partiler. Fark etmez. E, önemli olan sandık kardeşim. Sandık. Ya bizim milletimiz sandığa gider. Orada ne olur bilmiyorum. Allahü Teala tarafından inme mi iniyor? Ne oluyor <laughs> bu millete? Gider gene Erdoğan'a oy verir. Sonra da döner şikayet eder. Yani görüyoruz yani. yirmi yıldır ülkeyi Erdoğan yönetiyor. yirmi yıldır bu halk isyan ediyor. Gene Erdoğan kazanıyor. Yani en son artık ağaç kabuğu yiyecek seviyeye geldi bu millet. Dünyada da bir kıtlık var. Artık bu, bu, bu seviyede gidiyoruz ve gene Erdoğan kazanırsa, ki kazanacak gibi duruyor maalesef, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada kalkıp Kılıçdaroğlu'nu veya herhangi bir rakibi suçlayamazsınız. Burada suçlu millettir. Çünkü burada Un alamayan, ekmek alamayan, market alışverişi yapamayan, et alamayan, asgari ücretten dolayı isyan eden halk dönüp Kılıçdaroğlu'na veya başka bir parti liderine senin yüzünden kazanamadık diyemez. Suçlu millettir. Sen bunu istiyorsan buna katlanacaksın. Nokta. Bitti bu kadar. Ankara'da ihbar üzerine polis ekipleri bir villaya operasyon düzenliyor. Villayı bildiğin fabrikaya çevirmişler. Uyuşturucu imalathanesi. Evet arkadaşlar, üç kişi gözaltına alınmış. Gözaltına alınanlardan birisi işin patronu. Patronu iş üstünde yakalamışlar. Normalde patronun orada ne işi var? Ha? Neyse, güzel yakalamışlar. Adama sormuşlar hayırdır ne iş, bereketli olsun. Adam da demiş ki ya Amir Bey ne yapalım yani böbreğimizi sattık, iş kuralım dedik. Helalinden ekmeğimizin peşindeyiz. <laughs> Tamam. <laughs> Polisler de demişler ki o Allah razı olsun kardeş, ekonomiye katkıda bulunuyorsun. Nerede sattın böbreğini? İran'da. Demek sen Türkiye'de satmadın ha, İran'da sattın. Evet, İran'da demek ki fiyatlar biraz daha yüksek. İran'da sattığını duyunca hemen gözaltına almışlar, tutuklamışlar galiba. Yani sonuçta abi sen Türkiye'de iş kuracaksan o böbreği Türkiye'de satman lazım. E, fiyatlar da dört yüz bin T L civarındaymış. He. E, yurt dışında, Amerika'da falan iki iki milyon dolar civarındaymış. Haberiniz olsun. Yani demedi demeyin yani sonuçta. Böbrek o kadar da önemli bir şey değil. Değil mi arkadaşlar yani? Verirsin yerine yenisi çıkar. <laughs> Lan oğlum Allah aşkına. İran'da yaşayan arkadaşlar varsa yazsınlar. Orada fiyatlar ne kadar bilelim en azından. Yani bilmek lazım. Ne faydası var? Ya bir gün lazım olur. Efendim Konya Numune Hastanesi Başhekim Yardımcısı İ H H İnsani Yardım Vakfı Konya İl Başkanı mı? Başkan Yardımcısı mı? Artık neyse Hasan Hüseyin Beyciğim bir paylaşımda bulunmuş. Demiş ki örtünmeyen kadınlar fahişedir. Evet. Tabi tepkiler üzerine silmek zorunda kalmış bu paylaşımı. Sosyal medyadan da tepkiler geliyor. Şimdi Hasan Hüseyin Beyciğime şu soruyu sormak lazım. Örtünmeyen kadınlar fahişe ise örtünmeyen erkekler nedir acaba? Hı?
Yani madem örtünmemiz lazım, Allah da örtünün diyor. Ama Allah Kur'an-ı Kerim'inde veya ne bileyim peygamber göndermiş. Gönderdiği peygambere gelen vahiylerde e, benim kullarım örtünsünler, örtünmeyenleri fahişe ilan ediyorum mu demiş. Sen neye göre örtünmeyenleri fahişe ilan ediyorsun? Yaratırken insanı cıl cıbız yaratan Allah bunu söylemiyor. Şık şık. Lan Sakin bak, şu anda çok sinirlisin. Şu an çok kötü. Lütfen elindeki demliği bırak. Tamam. Aferin. Yavaş yavaş. Aferin. Hasan Bey. Size yakışıyor mu? Efendim, koskoca başhekim yardımcısı. İnsani Yardım Vakfı İ H H'de görevlisiniz. Sizi kınıyorum. Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya girme mücadelesine Erdoğan'ın veto etmesi, engel olması. Finlandiyalı milletvekili çıktı, dedi ki kardeşim madem öyle Finlandiyalı vatandaşlar Türkiye'ye tatile gitmiyorsunuz. Türk kebabı da yemiyorsunuz. Türk kebabı derken kebap üzerinden bir genelleme yapıyor. Yani Finlandiya'da restoran, lokanta bu tarz şeyler yapan Türkler varsa bunların lokantalarına, restoranlarına gitmeyin. Tamam, bu bu demek yani. Bunu açacaksın. Orada iş yapan Türklerle iş yapmayın demek. Yani burada kim zarar ediyor? Gene Finlandiya'da yaşayan Türkler zarar ediyor. Kim zarar edecek? Tabi bunun yanı sıra Finlandiya'sıdır, İsveç'idir gitmişler, Biden'la görüşmüşler. Tabi Biden da bunlara demiş ki ya siz merak etmeyin, biz o işi hallederiz. Nasıl halledecekler? Erdoğan Halkbank davasını masaya sürüyor. Hazır burada yakaladım, buradan yürüyeyim. Halkbank davasını bir şekilde bitirelim, sonlandıralım. İşte Reza Zarrab'ı alabilirsem alayım. Ya adamlar seni yakalamışlar. Seni bırakırlar mı? Adamlar Ukrayna'yı gözden çıkardı ya. Ukrayna'yı gözden çıkardı. Rusya'ya yem yaptı. Seni de yakalamışlar reis. Yani oradan sürekli tırtıklıyorlar. Yani İsveç için, Finlandiya için bir imza atacaksın diye. Yani bu, bunların bir fiyatı vardır. Bir bedeli vardır. Fiyatı neyse öderler. Tamam mı? Belli bir para. Hani bu şeylerde oldu ya. Suriyelilerde oldu ya. Afganlar da verdiler mi bilmiyorum. Avrupa'dan maddi destek geldi. Erdoğan maddi destek gelmeyince kapıları açarım ha dedi. Onun gibi bir şey. E belli bir ücreti vardır bunun. Bir şekilde olur. Ya da iki üç tane kurum, kuruluş artık kimlerin kapanmasını istiyorsa kapatırlar oraları. Erdoğan da çıkar der ki bakın görüyorsunuz kapatın dedim, kapattılar. P K K ile ilgili mesela tepki gösteriyor. Bunlar P K K'yı destekliyor diyor Finlandiya, İsveç. E Rusya'da yok mu? P K K'nın kurum ve kuruluşları var.
Putin senin kanka. Dondurma yalamışlığın var. Putin'e niye demiyorsun mesela? Putin'e de diyelim. Kapat onları. Ne işi var bunların senin ülkende? Ki desen Putin sen kimsin mi diyecek. Sen benim ülkeme karışamazsın mı diyecek. bir elli boyu var zaten. Bir tane geçireceksin Osmanlı sillesini. Olduğu gibi iki seksen yere sereceksin. Yaparsın sen reissin. Ama niye mesela Putin'e demiyor reis? Ya alınır tabii. Uşak daha genç, körpe. Alınır ondan dolayı. Düşün. A K P'nin israf videolarına bir yenisi eklendi. Adana Stadyumunda yapılan Gençlik Festivali. Şimdi stadyuma gençler girmeden önce stadyumun kapasitesi otuz üç bin. Koltuklara tek tek erzak kumanya koymuşlar. İçerisinde ekmek var, su var, meyve suyu var, kek var. Buna benzer her şeyi doldurmuşlar. otuz üç bin. Bunun dışında dışarıda olanlara da dağıtılanı düşünün arkadaşlar. Peki bunun maliyeti ne kadar? Ve bu para kime girdi? Kimin cebinden çıktı bu para? Siz vatandaşların cebinden çıktı. Ya Erdoğan gençleri toplasın, Erdoğan gençlerin oyunu alsın, Erdoğan gençlere gazı versin, gençler de Recep Tayyip Erdoğan, Erdoğan diye bağırsınlar. Sonunda giren, vergisini ödeyen size girsin. Yani hadi onu da geçtim ya abi. Ya o kadar pis bir toplum olmuşuz ki. Bunun A K P'lisi C H P'lisi yok. Lan hadi yediniz. Ulan bir insan yediği yemeğin kabını olduğu yere atar mı ya? Buralarda sizin ananız, babanız, amcanız, teyzeniz temizliyorlar. O stadyumda çalışan insanların ne suçu var ya? He? Ne suçu var? O stadyumu kaç gün temizleyeceksin? Kaç günde maçlara hazır olacak? Bu nasıl bir israftır abi ya? Rezillik ya. Türkiye'de Adaletin Bakanı Bekir Bozdağ tweet attığı gerekçesiyle gözaltına alınan, ifadesi alınan, soruşturma geçirenlerle ilgili konuşuyor. Kesinlikle. Türkiye'de tweet atmak yasak değil diyor. Tweet attıklarından dolayı soruşturma geçirmiyorlar. Hakeza o tweetlerin içinde yazanlardan dolayı soruşturma geçiriyorlar. He. Biz bunu düşünmemiştik tabii.
Cahilliğimize ver Bekir. Kusura bakma. Ya biz senin gibi okumuş, büyük adam olmuş, Adalet Bakanı olmuş insanlar değiliz ya. He? Parmakları da böyle yapmış, acaba subliminal mesaj mı veriyor vatandaşlara? sekiz ay daha dayanın, hani sekiz ay daha tweet attığınızdan dolayı soruşturma geçireceksiniz, cezaevi yüzü göreceksiniz. sekiz ay sonra bize tekmeyi vurunca ne olacak? Adalet gelecek, hukuk gelecek, rahat edeceksiniz mi diyor. Allah Allah. Dokunmayın çok fenayım. Baykuş tünemiş binaya. Dokunmayın çok fenayım. Bekir tünemiş binayam. Çeyrek aydır ayaktayım. Ben benden değilim bugün. Kendimde değilim bugün. Ahey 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 ahey. C H P'li Erdoğan Toprak, Nurettin Nebati, Londra, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan'ın ardından dokuz yıl sonra gittikleri Mısır'dan da eli boş döndüler diyor. İslam Bankası'ndan belki üç beş kuruş alırız dediler. Onlar da para vermediler diyor. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ülkenin geldiği durumu. Vallahi ben C H P'li bu arkadaş ne söylüyorsa onu söylüyorum. Yapacak bir şey yok. Bulamamışız. Ha şimdi bulamadık diye bu hiç bulamayacağımız anlamına mı geliyor? Hayır. İlla ki ülkenin başında Erdoğan gibi güçlü bir lider olduğu sürece dünyadaki bütün ülkeler bize her türlü para desteğini sağlarlar. Ama ne kadar faiz karşılığında sağlarlar? Bize şu kadar bir kırtik para verirken bu kadar sokarlarsa, ki sokabilirler, ki reis buna müsaade etmez. Tekme tokat girer, orada Osmanlı sillesini yapıştırır. Neyse konumuza dönelim, konu dağılmasın. Tabii bununla ilgili iki gün önce sosyal medyada bir haber çıktı. Reuters olması lazım. E, yüklü bir altın bozdurma muhabbeti olmuş. İngiltere'de mi bir yerde? İşte Türkiye olabilir demişler. Haberin içerisinde dört yüz ton yazmıyor ama Türkiye'de bu haber dört yüz ton olarak geçti. Hani detaylı bir bilgi verilmemiş. Bunun yanı sıra bu Kazakistan'da olabilirmiş. Türkmenistan'da olabilirmiş. Ee, Rusya ile bağlantılı olan ülkelerden birisi de olabilir diyorlar. Onun için bunu sadece Türkiye'ye bağlamayın. Bizim İngiltere'de altınlarımız var mıydı? Vardı. Sözde Berat Albayrak döneminde biz bu altınları geri getirmişiz dediler. Gerçekten geldi mi gelmedi mi bilmiyoruz. Bu altınlardan bozdurulduysa onu da bilmiyoruz. Ne kadarı bozduruldu? Hani dört yüz tonun tamamını bozduracak kadar da uçmadık. Sakin olun arkadaşlar.
Ki varsa tabii o kadar altınımız. Kalmış mıdır? Şevki Yılmaz ne diyordu? Siz bu hırsızlara işte kasanızda dört yüz ton altın diyorlar. Bu altınları bırakıp mı gideceksiniz? Bırakmayın. Hırsız dediği de muhalefet. A K P'ye sesleniyor. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu buradan izleyebilir, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın, sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.